Merhaba canlar, fotosentez reaksiyonlarının ikinci kısmı videosuyla karşınızdayım. En son size bir özet vermiştim ve bu özette ilk gerçekleşen reaksiyonumuz ışıklı evre olarak adlandırmıştık. Ve bu evrede öncelikle nelere ihtiyacımız var bir bakalım. Öncelikle ışığa ihtiyacımız var. Kesinlikle klorofil pigmentine ihtiyacımız var. Ve özellikle klorofilin özel bir kuralı var. O kurala istinaden kullanmamız gereken bir hidrojen ve elektron kaynağına ihtiyacımız var. Aynı zamanda da görev yapacak ETS elemanlarına ihtiyacımız var. O zaman burada dikkat ederseniz kesinlikle karbon kaynağına ihtiyacımız yok. Işıklı evrede amacımız bunları kullanarak ham madde olarak üreteceğimiz karanlık evrenin ihtiyacı olan ATP'yi ve NADPH2 koenzimini indirgemek olacaktır. Böylelikle bu ham maddeleri üretip karanlık evreye organik besin sentezinde kullanılsın diye stromaya göndereceğiz. Önceliğimiz sevgili klorofil pigmentimizin özellikle ışığı yüksek oranda soğurmasıyla başlayacak. Bu yapay ya da doğal hiç fark etmez. Işığı soğurmaya başladığı anda klorofil pigmenti enerjisini artıracak. Ve enerjisi artan ışığı da elektron kaynağı olarak aldığında klorofil ne olacak? Öncelikle indirgenmiş olacak. Ve indirgenen klorofil mutlaka yükseltgenebilmek adına sahip olduğu yüksek enerjili iki tane elektronu kullanılmak üzere ETS yani elektron taşıma sistemine gönderecek. Bu sistem nerede? Tilakoid zarda arkadaşlar. Tilakoid zarda görev yapan ve özellikle elektronegatifliklerine göre soldan sağa doğru artan bir biçimde sıralanırlar. Buradaki elemanların ismini bilmenize hiç gerek yok. Sadece bilgi kirliliğidir. Kimse size bunu sormaz. Dolayısıyla bu ETS elemanlarının sadece soldan sağa doğru elektron çekme güçlerinin giderek arttığını söyleyebilirsiniz. Ve elektronlarımız klorofilden ETS'ye aktarıldıkları anda biraz yaramazdır bu elektronlar. Birinden diğerine sürekli transfer olurlar. Fakat bu transfer anında her bir sıçrama anında çevreye enerji yayarlar. Yani enerjilerini gittikçe azaltmaya başlarlar. Ve bu çevreye yayılan enerji özellikle Dış zar ve tilakoid zar arasında bir hidrojen, bir proton farkı yaratacağından dolayı burada görev yapan ATP sentetaz enzimimiz yardımıyla ADP'ye bir fosfat eklenip ATP sentezlemesi gerçekleşecek. Yani ışık enerjisinin ATP'ye dönüştürülmesini sağlayacağız. Böylece bu gerçekleşen olaya ne diyeceğiz? Fotofosforilasyon diyeceğiz. Yani sadece fotosentetik canlıların gerçekleştirdiği bir olaydan ibaret olacak. Ve bu elektronlar son elektron alıcıya doğru yaklaştıklarında artık neyin zamanı gelecek? Tabii ki NADP adını verdiğimiz koenzimimizin indirgenme zamanı gelecek. Fakat şu kuralı kesinlikle unutmamamız şart. Hangisi? Klorofil. Klorofilin çok özel bir kuralı var. Diyor ki ben diyor kaybettiğim elektronu tekrardan geri alıncaya kadar kesinlikle ışığı bir daha emmem, absorbe etmem diyor. Ama fotosentez reaksiyonlarının sürekli bir sirkülasyon halinde devam edebilmesi için klorofilin mutlaka ışığı soğurması gerekecek. Ve bu ışığı soğurabilmesi için, kaybettiği elektronu alabilmesi için ki burada son elektron tutucuyu NADP olarak gördük. İşte burada hidrojen ve elektron kaynağı olarak kullanacağımız su olabilir, hidrojen sülfür olabilir ya da hidrojen gazı olabilir. Biz burada suyu anlatacağız. Suyun varlığından bahsedeceğiz. O zaman ışıklı evrede su fotoliz dediğimiz, eski müfredata göre fotoliz olarak adlettiğimiz Hill reaksiyonundan bahsedeceğim. Ve bu Hill reaksiyonu ışık varlığında suyun atomlarına parçalanması olayıdır. Ve bu parçalanma anında açığa 2 elektron artı 2 hidrojen artı 1 molekül oksijen çıkacak. Ve sevgili şu elektronumuz klorofilin bana ne ben elektronumu isterim demesini susturacak ve klorofile aktarılarak klorofilin bir sonraki reaksiyon için hazır hale gelmesini sağlayacağız. Tabii ki şu oksijen kime gidecek? Bizim rahat bir nefes alabilmemiz için atmosfere gönderilecek. Artı şu hidrojenler ortamda gezerken biraz ortamın pH'ını olumsuz etkileyebilirler. İşte bu etkilemeyi azaltmak adına Elektron tutucusu olarak kullandığımız NADP koenzimimiz yapısına da bu iki hidrojeni bağlayarak kendini NADPH olarak indirgeyecek. Böylece ışıklı reaksiyonlarda ihtiyacımız olan ATP'yi ve NADPH2'yi sentezlemiş olacağız. Bakın dikkat edin. Bu klorofilin bir kez ışığı emmesiyle siz sadece 3 ATP ve 2 NADPH2 üretirsiniz. Dolayısıyla bu ham maddeler bir karbonu bağlamak için yeterlidir. Eğer siz 6 karbonlu bir organik üretecekseniz, ki illa her canlı glikoz üretmek ister, bu reaksiyonun çarpı 6 formunda ard arda gerçekleşmesi gerekir. İşte bu yüzden bu 6 kez ışıklı evre gerçekleştiğinde karanlık evre için, karanlık evrede 6 karbondioksitteki karbonları birbirine bağlamak için ham maddeleri üretmiş sayılabiliriz arkadaşlar. Ve özellikle bu ışıklı evrenin sevgili Robert Hill tarafından karbondioksit kullanılmasa bile atmosfere oksijen verildiğini açığa çıkaran deneyleri sayesinde suyun fotolizi bulunduğu için bu reaksiyona aynı zamanda da Hill reaksiyonu adını da verebilirsiniz. Gelelim karanlık evre, diğer adıyla ışıktan bağımsız evre, ama ben genelde Calvin döngüsü olarak isimlendiriyorum sevgili bilim insanımıza atıf olsun diye. Ve bu Calvin döngüsünde artık neredeyiz? Eğer canlı ökaryotsa kloroplastın kesinlikle stromasındayız. Ama canlı prokaryotsa sitoplazmik alandayız diyebilirim. Ve burada gerçek anlamda bir döngüden bahsedeceğiz. Ve bu döngüde bazı maddeleri harcıyorsak mutlaka harcadığımız maddeleri de yerine koymamız gerekecek. İşte o yüzden ışıklı evreden gelen 6 kez gerçekleşmesiyle oluşan 18 ATP ve 12 NADPH'a ihtiyacımız var. Ve bunları ham madde olarak kullanıp organikleri birbirine dönüştürüp öncül bir organik madde üreteceğiz. Ve ondan da istediğiniz her organiği üretebileceksiniz. Bu döngünün başlayabilmesi için öncelikle ortama 6 tane karbondioksitin giriş yapması lazım. Ne kaynağı olarak? Bir karbondioksit kaynağı olarak. Ve karbondioksit kaynağı olarak bu karbondioksit giriş yaptığı anda burada bilmenize gerek yok ama sadece Kısaca bir söylemek istiyorum. Rubisco dediğimiz bir enzimin de yardımıyla 5 karbonlu bir madde olan organik madde ile karbondioksit birleşecek ve 6 karbonlu bir bileşik oluşturacak. Ve bu 6 karbonlu bileşiği öncül maddemiz olan, yani çıkış maddesi olan 2 fosfogliseraldehit dediğimiz bu öncül maddeye dönüştürebilmemiz için kesinlikle şu ham maddeleri kullanmaya başlayacağız. O zaman öncelikle ATP'den başlayalım. 12 tane ATP'yi defosforilasyon yoluyla 12 ADP artı 12 fosfat artı enerjiye dönüştüreceğiz. Böylece hem fosfatları hem de enerjiyi bu reaksiyonda 6 karbonlu bileşiği 3 karbonlu olan fosfogliseraldehite dönüştürünceye kadar kullanacağız. Aynı zamanda biliyorsunuz organiklerin yapısında hidrojen de vardır. Bu hidrojen kaynağı olarak da 12 tane NADP'mizi, H'ımızı tekrardan yükseltgeyeceğiz. 12 NAD P plus'a artı 24 tane hidrojene ve bu 24 tane hidrojen de burada yerini alarak 2 molekül fosfogliseraldehiti üretmiş olacağız. O zaman amacımıza ulaştık. Bu tamam. Amacımıza ulaştık ama burada da yine katı bir kural var. Sanki Türkan Şoray kanunu gibi. Diyor ki sen Calvin döngüsünü bir daha gerçekleştirmek istiyorsan yüzün olsun. Harcadığın maddeleri tekrardan yerine koy diyor. İşte kalan 18 ATP'den kalan 6 ATP'yi yine defosforilasyon yoluyla 6 ADP artı 6 fosfat artı enerjiye dönüştürüp az önce harcadığımız maddeleri tekrardan yerine koyacağız. Böylelikle bir sonraki Calvin döngüsü için hazırlanmış olacağız arkadaşlar. O zaman iki tane fosfogliser aldehiti ürettiğimize göre siz bundan isteğiniz doğrultusunda, yani fotosentetik bir canlıysanız bir glikoz, bir amino asit, bir yağ asiti, bir vitamin, bir organik baz üretebilirsiniz ve böylelikle ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla fotosentez işte bu kadar kolay oldu. Bilmeniz gereken sadece karbon girişi nerede, öncül madde nerede çıkıyor, ışığı nerede kullanıyoruz, oksijen nerede çıkıyor şeklinde kısa özetleri bilmektir. Ekstra lütfen kendinizi bilgi karmaşasıyla uğraştırmayın derim. O zaman size şöyle bir de kısa özet geçeyim. Işıklı evre Karanlık evre diyecek olursak, ışık nerede kullanılır? Kesinlikle ışıklı evrede. Işık burada ATP'ye dönüşür. Aynı zamanda ışıklı evrede ATP'nin yanında ne de oluşur? NADPH da indirgenerek oluşur. Aynı zamanda kullanılan maddelerimiz neler? Klorofil pigmentimiz. Tükenmez ama kullanılır. Enzimler kullanılır. Aynı zamanda klorofille yardımcı olarak ETS elemanımız kullanılır ve en önemlisi hidrojen ve elektron kaynağı kullanılır. İşte bu hidrojen ve elektron kaynaklarına göre açığa çıkan gaz çeşidinizde oksijen ya da sülfür gazı olarak farklılık gösterebilir. O zaman suyun parçalanması olayı dediğimiz Hill reaksiyonu da kesinlikle ışıklı evrede gerçekleşir diyebilirsiniz. Yine enzimatik olaylardır. Çok yüksek sıcaklıklara ne yazık ki dayanamazlar. Reaksiyonun sonlandığını söyleyebilirsiniz. Daha sonra karanlık evreye bakacaksak ne kullanacağız? 6 tane karbondioksit kullanacağız. Ekstra organik maddeler kullanacağız. Aynı zamanda ışıklı evreden gelen bu ham maddeleri kullanacağız ve açığa çıkan ADP'ler ve indirgenen NADP'miz tekrardan kullanılmak üzere karanlık ışıklı evreye tekrar geri dönecek. Bir sirkülasyon halinde devam edecek. Daha sonra amacımız karanlık evrede karbondioksiti ve organik maddeyi kullanarak öncül madde olan fosfogliser aldehili üretmek olacak. Ve bunu ürettiğinizde de artık canlı istediği her organiği rahatlıkla üretmiş olur diyebilirim. O zaman şuraya bir tane de ünlem koymak istiyorum. Kesinlikle karanlık evre yüksek bir enzimatik tepkimeler söz konusu olduğu için yüksek sıcaklıktan, pH değişikliklerinden olumsuz yönde etkilenir diyebilirim arkadaşlar. Bir de şunu da vermeden geçemeyeceğim. Eğer siz bir ototrofsanız, pegali, iki tane pegali ürettiyseniz bundan bir glikoz, bir fruktoz, bir vitamin, bir yağ asiti ya da bir organik baz, bir amino asit ya da bir yağ asiti üretebilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir kural var. Eğer bu 3 karbonlu pegalden Özellikle vitamin, amino asit ve organik baz üretecekseniz kesinlikle ortamdan alacağınız azotlu tuzlara ihtiyacınız var. Çünkü dikkat edin, glikozda, fruktozda, yağ asitinde yapıda sadece karbon, hidrojen, oksijen vardır. Ama vitamin, organik baz ya da amino asitte karbon, hidrojen, oksijenin yanı sıra bir azot vardır. Ve dikkat ederseniz fotosentezde kesinlikle bir azot kaynağı kullanmadık. O yüzden azot kaynağı pegal oluştuktan sonra istenirse ekstra olarak kullanılır. Ve şunu da unutmayın. Bu üretilen organik moleküller hücre içerisinde atıyorum glikoz nişastaya dönüşebilir. Fruktoz glikoza dönüşebilir. Vitaminler koenzim olarak kullanılabilir. Organik bazlar DNA'nın, RNA'nın yapısına katılabilir. Amino asitler protein, oradan enzim ya da hormona dönüşebilir. Yağ asitleri yağlara dönüşebilir. Dolayısıyla bu sirkülasyon her zaman canlıda devam edecek reaksiyonlardır diyebilirim arkadaşlar. Sizden bir isteğim olacak. Özellikle fotosentezi etkileyen faktörlere kısa bir göz atmanız. Size anlattığım özellikle ışığın dalga boyu, ışığın şiddeti, klorofil miktarı her zaman olumlu yönde etkileyen faktörlerdir. Aynı zamanda sıcaklığın da belli bir süre sonra fotosentezi olumsuz etkilediğini unutmayın derim. Fotosentez korktuğunuz kadar zor bir konu değil. Korkmayın. Kesinlikle deney soruların çözdüğünde ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Lütfen tekrar edin, bolca soru çözün derim. Hoşça kalın, esen kalın.